Bu nasıl bir konuşma şekli?
Oo, kırıldın mı? Sana bir şey soracağım. Ben ne zaman bir şey söylesem neden ille karşı çıkıyorsun merak ediyorum. Ama başkaları ne yaparsa yapsın nedense onlar hep haklı. Tek kelime bile söylemiyorsun.
Ben sadece...
Yeter! Yeter. Artık ben konuşacağım. Ve hepiniz dinleyeceksiniz. Rudra Paro'yu elinden tutup bu kapıdan paldır küldür içeri sokup yerleştirirken bize ne demişti? Bu kız benim nişanlımdır. Dünyanın en ilginç yalanlarından biriydi. Peki ne yaptınız? Kimse tek kelime etmedi. Ona yüce gönüllülüğünü gümüş tepside sundun değil mi? Ama benim oğlum yanılıp küçücük bir hata yaptı. Sen ona ne tepki verdin peki? Onu resmen bir çöp torbası gibi kapının önüne tekmeledin. İkinci bir şans vermedin bile. Sümer oğlum, yine şapşallaştın. Hadi. Bak amcan ne iyi bir insan. Özür dilemeyen insanları bile affedebiliyor. Bu kaçağı bile bağışladı. Yani teyzeni diyecektim, onu bağışladı. Sen de özür dilersen hiç şüphem yok. Sevinçten havalara uçacaktır. Hay aksi, ama o koşamaz ki. Sonuçta bacakları... Hadi durma, özür dile amcandan.
Binbaşı.
Binbaşı dur bekle. Nereye gidiyorsun?
Bu kadını bu eve ben getirmedim, değil mi? Bu oyunun bir parçası olmak istemiyorum. Ofise gideceğim.
Ne o? Ağlıyor musun sen? Neden? Oh! Seni ağlattım ya, başıma gelecek var şimdi. Ben ne yaptım böyle, nasıl yapabildim?
Kardeşim, neden bu kadar katısın sen? Neden nefret dolusun? Ben sanmıştım ki bunca yıl geçtikten sonra.
Neden mi? Neden mi bu kadar öfkeliyim? Senin bana bu soruyu 28 yıl önce sorman gerekirdi abla. Tam 28 yıl önce hayatımı mahvetmeden soracaktın bunu. O zaman değeri olurdu.
Mohini! Kendine gel lütfen, neler söylüyorsun? Hem çocuklar burada.
İyi de ben aramızda hamile göremiyorum. Ayrıca aramızda hiç küçük çocuk da yok. Hepsi gayet aklı başında insanlar. Ama ben kocamın sözünü her zaman dinlerim. Öyle değil mi? O yüzden 40 yaşından küçük olanlar lütfen hemen burayı terk etsin.
Parvati, sana bir şey soracağım. Cildine hangi kremi sürüyorsun çok merak ettim doğrusu. İnsan yüzüne bakınca yaşını asla anlayamaz. Yani ben az önce 40 yaşından küçük olan herkesin gitmesini istedim.
Parvati, sen içeri git kızım. Kasırganın ortasında kalmamış olursun. Git hadi.
Yeter. Bu timsah gözyaşlarını dökmeyi bırak artık. Sana sempati duymamı asla bekleme.
Mohini, lafı gevelemene gerek yok. Sadede gel.
Peki abi. Ama ben geçen 28 yıl boyunca hep içimde büyük bir yangınla yaşadım. Mala hatırlıyor musun? 28 yıl önce sen benim gururumu nasıl çiğneyip atmıştın? Hatırlıyor musun? Bana nasıl hakaret etmiştin? Önce bana evlenme teklif edip sonunda onunla evlendin.
28 yıl. Mohini, bu olay tam 28 yıl önce oldu. Eski defterleri açmanın yararı ne? Hem ben kimseye oyun filan oynamadım. Herkesin rızasını almıştım.
Sen de dahil. Ve sen de kabul etmiştin.
Bunlar eski defterler değil abi. Ben bu yaraları hep kanatıyorum. 28 yıl önce sen açtın. Ve ben hep kanatıp, hep kanatıp taze tuttum. Benden izin almak günahı sevaba çevirmez ki. Hem nasıl hayır diyebilirdim? Hayır deseydim kendime saygımı kaybetmez miydim? Kendini bir kaner prensi sanan bu adamın ablamla değil benimle evlenmesini mi isteyecektim? Onu değil benimi al diyecektim. Mala çok isteseydi seni reddederdi. Ama neden etsin ki? Bu koca malikanenin yanında kardeşinin en ufak bir değeri yoktu.
Kardeşim lütfen.
Hayır Mala. Seni bütün hayatım boyunca dinledim. Artık ben konuşacağım. Hem konu o şekilde kapanmadı. Çünkü sevgili ablam yarama tuz basmadan asla rahat etmezdi. Bu yüzden de senden kardeşini benimle evlenmeye ikna etmeni istedi, öyle değil mi?
Hayır Mohini, hayır. Kimse kimseden böyle bir şey istemedi. O sadece ortaya bir fikir atmıştı. Hem bizim evliliğimiz ikimizin karşılıklı isteğiyle oldu. Bunun böyle olduğunu biliyorsun.
Bir yalanı farklı bir şekilde sunarak doğru gibi gösteremezsin, tamam mı? Ben tam 28 yıldır hep ablamın bana karşı kurduğu bu komployla savaştım durdum.
Kardeşim, sen beni gerçekten yanlış anlamışsın. Asla öyle bir niyetim olmadı benim.
Hayır konuşma, hayır. 15 yıl. 15 yıl önce bir kadın kocasını ve oğlunu terk edip sevgilisiyle kaçıp gitti. 15 yıl önce bir baba oğlunu alıp evden çekip gitti. Ben olmasaydım bu aile yaşadığı bu dramların altında ezilip gidecekti.
Ne borçların altına girdik, ne müşteriler kaybettik. Bütün bu sorunlarla boğuşmaktan canım çıktı benim. Ama savaştım. Bütün borçları ödedim. İşlerin kontrolünü aldım. Her şeyi hallettim. Ve benim çabalarımla işler büyüdü. Ama benim yerime başkası ünlü oldu. Mala ve küçük işletmesi. Bunu da sineye çektim. Ama sonra bir gün senin oğlun ve sevgili kocan, affedersin, eski kocan ve oğlun bu kapıdan içeri dalıp onlara selam durmamı beklediler benden. Bunu da sineye çektim. Ve şimdi sen de geldin. Hiç utanmadan ve en ufak bir hakkım varmış gibi, bu evin sahibiymişsin gibi kabul gördün. Yeter. Benim dayanacak halim kalmadı. Evet, ben kötü bir kadınım. Utanmaz ve duygusuzum. Hatta kurnaz bir tilkiyim. Bana başka hangi isimleri takmıştın abi? Evet, belki hepsi doğru. Ama hepinizin unuttuğu bir şey var. Ben de. Ben de insanım. Benim de duygularım var. Benim de hayallerim, umutlarım var. Evet. Belki zamanla kalbim iyice katılaştı. Ama bu içimde hiç acı hissetmiyorum demek değil. Hissediyorum. Hele şimdi sen dönüp tekrar onurumu, kendime olan güvenimi ayaklar altına almak üzereyken ne hissedeyim?
Küçükken hep derdim ki Mala bir şekilde her istediğini elde edebilen biri. Nedenini şimdi anladım. Evet. Ama ben senin kadar sinsi değilim. Ben doğruları söylüyorum. Her zaman doğruları söylüyorum ve bu yüzden adım cadıya çıktı. Sen yalan söyleye söyleye herkesi büyülemeyi başardın. Bu yüzden kocanı terk ettiğin halde dönüşte böyle karşılanıyorsun. Ama ben kocama hep itaat ve hizmet ettiğim halde ben hep eziyet gördüm.
Hayır Mohini.
Yeter. Daha fazla bu şekilde yaşayamam. Yetti artık. O yüzden artık artık bu evde yaşayamayacağım. Aşağılanmaya dayanacak gücüm kalmadı. Mala'nın evdeki varlığı bile beni boğuyor. Resmen nefes alamaz oldum.
Mohini. Mohini dur. Beni dinle. Dinle lütfen. Bunu yapma.
Senin de benimle gelmeni istiyorum. Ama biliyorum. Olacak şey değil. Seninle bir sorunum yok, bil lütfen. Koca, abi, abla, anne, evlat, herkesin hayatımızdaki yeri tabii ki ayrı. Onları seçersen inan ki anlarım seni. Çünkü biliyorum. Bir kardeş olarak da görevlerin var. Tabii o yüzden ben de bir karar verdim. Benim de bir anne olarak görevlerim var. Yarın sabah erkenden Sümer'le birlikte buradan gidiyoruz.
Ne, abi. Mohini.
Git.
Anne. Anne ne oldu? Anne. Lütfen bırakmayın kendinizi.
Amca? Ne oldu?
Bilmiyorum kızım. Verdiğim küçücük bir kararın böyle büyük bir karmaşa yaratıp evi dağıtacağını bilemezdim.
Anne kalkın. Kalkın hadi. Hadi anne. Hadi gelin.
Dikkatli olun.
Anne. Abla, sen yengemin yanında kal. Her şey yolunda mı, iyi mi bir bak. Rudra.
Ev.
Siz hala burada mısınız?
Evet, sakıncası mı var?
Hayır, ben sadece...
Elimdeki işi bitirip çıkacağım, merak etme.
Tamam. Amirim, Layla...
Ne olmuş ona?
Size sormak istedim amirim. Sorgusunu belki bizzat yapmak istersiniz. Hanımı o getirmişti.
Sana şimdiye kadar anlatmış olmalıydı. O kadınla benim ilişkimizi.
Biliyorum ama belki de siz ona Tejevat'ı da sormak istersiniz diye düşünmüştüm efendim.
Ben kör bir adam değilim. Niyetini açıkça görebiliyorum. Bu kez o kadının yardımıyla hayatıma yeniden sızmanın yolunu arıyorsun, öyle değil mi? Aklından bile geçirmem. Neden buradasın? Ne oldu? Her şey yolunda mı?
Beni önemsiyor olsan telefonu açardın. Binbaşı aklımı oynatacak gibi hissediyorum. Her şey gözümün önünde paramparça oluyor. Hem amcanla baban da bana hiçbir şey söylemiyorlar nedense. Ona gelince sürekli ağlamaya başladı.
Neden anlatıyorsun bunları? İstediği kadar ağlayabilir. Zerre umurumda değil.
Binbaşı lütfen böyle söyleme.
Sana daha önce de söylemiştim Paro. O kadından bize sadece dert ve sıkıntı gelir. Hayatımızı mahvedecek. Ve sen onu alıp kendi elinle eve getirdin. Katlanacaksın.
Tamam, katlanırım. Sen sadece yanımda ol.
<laughs> Sakalların nasıl da uzamış. Diken gibi batıyor mübarek. Binbaşı sen ne yapıyorsun? Yapma, biri görecek.
Ne demiştin? Ne zaman yakınında olsam aklın duruyormuş, düşünemiyormuşsun. Bırak dursun aklın. Sadece beni dinle. Ne oldu? Gülmüyorsun artık. Neden? Ya sakallarım? Demek diken gibi batıyorlar. Hı?
Sen uyuyor numarası mı yapıyordun bana? O zaman herhalde uykunda. Annene seslendiğinin de farkındasındır. Sadece bir kez de değil. Tam 3 kez. <laughs> Binbaşı dur. Binbaşı dur, bekle.
Bana sakın gidip onunla konuş deme.
Hayır. Aslında çok başka bir şey söyleyecektim. Çay ister misin? Dinle. Bak, konuyu ben açmadım, kendin açtın. Bence gidip annenle konuşsan çok iyi olacak.
दिल की धड़कन।